Evet, herkese selamlar. Müjdemi isterim. Beklenen an geldi. Sağlık Bakanlığı sonunda aşı, H E S kodu ne var ne yok her şeyi kaldırdı. Bu da ne demek oluyor? Artık rahat rahat stadyumlara giriş yapabileceğiz. Hatta bizimle birlikte on iki yaş altı kardeşlerimiz de girebilecekler. Ama sizden bir ricam var. Hazır aşı muhabbetleri ortadan kaldırılmışken, stadyumlara rahat rahat girebilecekken ne olur şu tribünlerden şiddeti, küfürü, hakareti uzak tutalım. Tribünleri coşkulu bir taraftar olarak dolduralım, holigan olarak doldurmayalım. Bir önceki passolig videosunda çok fazla merak edilen sorular olmuş. Ben de dedim ki hem aşı H E S kodu muhabbeti kaldırılmışken bir soru cevap videosu çekeyim, hem de genel bilgilendirme niteliğinde sorulan soruların cevabını vereyim. Tabi burada okuyacağım soruların tamamını ben zaten videonun altındaki yorumlarda cevaplamıştım. Bir önceki videoyu gösterdiğin ilgi için de çok teşekkür ederim. Gel şimdi insanların neyi merak ettiklerine bakalım. Enes kırk altı demiş ki abi Almanya oturuyorum ama Fenerbahçe'nin konferans liginde karşılaşan Prag'a karşı izlemek istiyorum. Orada da passolig kartı lazım mı? Evet Enes, Türkiye'de oynanan tüm maçlarda bir passolig kart zorunluluğu bulunuyor. Hatta on yedi Mart'ta Galatasaray Barcelona maçında da bir passolig kart zorunluluğu bulunacak. Ama bu maç sadece Galatasaray logolu kartlar mı içeri girebilecek yoksa tüm takımlara da mı açık olacak? Onu kestiremiyorum. Siz yine de maç biletleri satışa çıktığında passo nokta com nokta tr'den ve Passo Mobil uygulamasından bilet detaylarına bir bakın derim. Gökhan Şen demiş ki on sekiz yaş altı en sağdaki kartımı seçmek zorunda, yardımcı olur musunuz? Evet, hem on sekiz yaş altındaki taraftarlar hem de yurt dışından pasaportuyla üyelik oluşturan taraftarların tamamı en sondaki cüzdan ön ödemeli karta başvurmak zorunda. on sekiz yaşından büyük Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları da isterseler başvuru yapabilirler. Türkiye Futbol Federasyonu Passolig'i ile tüm maçlara girebilir miyim demiş Muhammed Şimşek. Normal şartlarda kulüp ya da İl Spor Güvenlik Kurulu aksi bir karar yayınlamadığı durumlarda giriş yapabiliyor olacaksın. Yakın bir zamandan örnek verecek olursam da Fenerbahçe Trabzonspor maçına İl Spor Güvenlik kararıyla sadece Fenerbahçe logolu kartlar maça alınıyor. Sen yine de bir maça bilet almadan önce o maçın kurallarına bir bak derim. Sercan Çayır demiş ki passolig kartının süresi bitince yenilemezsem kartım iptal olur mu? Yoksa sadece bilet almama mı engel olur? Sercan, burada bahsettiğin şey eğer kartının kart üzerindeki son kullanım tarihi ise o kartın artık inaktif olacaktır. Fakat bahsettiğin konu eğer e-bilet ise e-bilet süren dolduktan sonra kartını yine alışverişlerde vesaire kullanabiliyorsun. Sadece bilet satın alım işlemlerini gerçekleştiremiyorsun. Ümitcan Yiğit, benim passolig var, arkadaşımın da Passolig'i var. Ben telefondan kendi hesabından ikimiz için bilet alabiliyor muyum? Evet, eğer o maç için birden fazla bilet satın alma hakkı tanınmışsa sen kendi hesabından bilet alabilirsin. Sonrasında satın aldığın bileti arkadaşının kimlik numarasına transfer ederek o da maça giriş yapabiliyor olacak. Gamze demiş ki tek girişlik paskart hakkında bir bilginiz var mı? Tek kullanımlık paskartlar sadece passolig kart sahiplerine veriliyor. Anlık olarak passolig kartın yanında değildir ya da mobil uygulamayı kullanamıyorsundur. Maç günlerinde stadyum gişelerinde yardım masası bulunuyor. Yardım masasından tek kullanımlık paskart edinerek maça giriş yapabilirsin. Webtek sunucum demiş ki bir şey soracağım, ben kart başvurmuştum, şu an kuryede fakat ön ödemeli mi banka kartımı bilmiyorum, nasıl öğrenirim? Bir de passolig kartlarım kısmında çıkmıyor, ne yapmalı? İlk olarak passolig nokta com nokta tr internet sitesinde sağ üstteki üç çizgiye tıklayıp başvurularım bölümünden kimlik bilgilerini ve telefon numaranı tuşlayarak giriş yaptığında hem Kart başvurunu hem de hangi kart türüne başvurduğun görünüyor. İkinci sorun için de önce kart bağlaman gerekiyor. Kart bağlayabilmen için de passo nokta com nokta tr internet sitesine gir. Sağ üstteki üç tane siyah çizgiye tıkla. Hesabın varsa giriş yap. Hesabın yoksa da üye ol. Giriş yap butonunda e-posta adresini ve şifreni yazarak giriş yaptığında yine sağ üstteki üç çizgiye tıkla ve isminin yazılı olan bölüme tıkla. Ekranı aşağı kaydırdığında passolig kartını bağla yazar. Eğer bu ibare yoksa passolig kartın bağlı demektir. Sonrasında da mobil uygulamayı açtığında passolig ile giriş yap seçeneği bulunuyor. T C K N'ni ve telefon numaranı yazdıktan sonra giriş yaptığında kartını görebileceksin. Emre İnal demiş ki hiç kartım yok, passolig başvurum da yok. Maç günü stada gitsem gişelerden başvuru yapıp bilet alabilir miyim? Emre, maç günlerinde stadyum gişelerinde yoğunluk olacağı için kart başvurusu kabul etmiyorlar. Resul Postacıoğlu demiş ki maça girmek için illa passolig başvurusu yapmam mı lazım, yapmasam olmaz mı? iki bin on dört yılında Türkiye Futbol Federasyonu passolig kart zorunluluğu getirdi. Bunun için de passolig kart sahibi olman lazım. Benim kartım yok, başvuru yapacağım. Galatasaray kartı alırsam Adana Demirspor maçlarına giremiyor muyum? Demiş Selim Ata. Selim Ata, bildiğim kadarıyla Adana Demirspor Kulübü sadece kendi logolu kartlarını stadyuma alıyor. Galatasaray logolu kart başvurunla birlikte Galatasaray'ın ev sahibi olduğu tüm maçlara giriş yapabiliyorsun. Samet demiş ki abi bir sorum olacak. Cüzdan ön ödemeli karta ödeme yaptığım zaman yıllık veya aylık ödemesi yok değil mi? Bir kere ödeme yapıyorum. Cevap verirsen sevinirim abi lütfen. Cüzdan ön ödemeli kart da dahil olmak üzere diğer kartlarda da yıllık ya da aylık bir ödeme yok. Eğer e-bilet süren güncelse o sezon boyunca maçlara bilet almaya hakkın oluyor. Kartının üzerindeki son kullanım tarihi dolmamışsa kartını fiziksel olarak da kullanabiliyorsun. Ali Nazlı demiş ki kardeşim şimdi ben tek maça gitmek istiyorum. Onun dışında futbolla pek alakam yok. Tek girişlik alabileceğim bir passolig kartı türevi var mı? Örneğin statta girmeden çıkarabileceğim türden vesaire. Tek kullanımlık paskartlar sadece passolig kart sahiplerine veriliyor Ali. Üzülerek söylüyorum ki tek geçişlik kartlar bulunmuyor. Herkesin bir passolig kart sahibi olması gerekiyor. Doğukan Bulut. Merhaba, ben bir ay sonra Alanya Fenerbahçe maçına gitmek istiyorum. Şimdi Fenerbahçe passolig kartım olursa Alanya'daki maça giremiyor muyum? Giremiyorsam nasıl bilet alacağım? Demiş. Doğukan iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunda U E F A'nın getirmiş olduğu karara istinaden biliyorsun ki bir deplasman yasağı var. Fenerbahçe'nin deplasman olduğu hiçbir maça Fenerbahçe logolu kartında giriş yapamayacaksın. Ev sahibi takımına ait bir passolig kart çıkartman durumunda da maça girişinde herhangi bir sorun olmayacaktır. Mehmet Başoğlu merhabalar, Passo Mobil uygulamasına nasıl kartımı bağlayabilirim demiş. Önce Google'dan tarayıcıdan passo nokta com nokta tr internet sitesini aç. Sonra sağ üstteki üç tane siyah çizgiye tıklayıp hesabın varsa giriş yap, hesabın yoksa da üye ol. Üye olursan mail adresine hesap doğrulama linki iletilecek. Bu linki onaylayıp giriş yap bölümünden e-posta adresin ve şifrenle giriş yaptıktan sonra tekrar sağ üstteki üç çizgiye tıkla. İsminin yazılı olan bölüme tıklayıp passolig kartını bağla. Kartını bağladıktan sonra da mobil uygulamada Passolig'le giriş yap dediğinde kartını görebileceksin. Mustafa Kayabaş demiş ki selam Avusturya vatandaşı, tek maç için passolig müracaat gerekir mi ya da stadyumdan tek girişlik paskart alabilir mi? Hem yurt dışı vatandaşları için hem de Türkiye vatandaşları için paskart sadece passolig kart sahiplerine verilebilmekte. Onun için maça giriş yapmadan önce bir passolig karta başvurmanı öneririm. Kanka yarın Ziraat maçına gitmeyi düşünüyorum da stat'tan tek seferlik passolig alamaz mıyım? Demiş Mert Şenses. Hayır, stadyumdan tek kullanımlık pas kart alamıyorsun. Abi ben Adana Demirspor Beşiktaş maçına gideceğim. Passolig şartımı sadece tek maçlık bilet satılmıyor mu artık? Bir de engelliler için ücretsiz bilet nasıl alınır? Onda da passolig şartı var mı? Teşekkürler demiş Emir. Tek kullanımlık paskartlar için şu an videoda açıklama yapmıştım. Engelliler için de özel bir passolig kartı bulunmuyor. Maç biletleri satışa çıktığında Adana Demirspor Kulübü'nün resmi internet sitesinde iletişim formu var. Bu iletişim formunda engelli olduğunu belirtecek şekilde bir rapor ya da herhangi resmi bir evrağı gönder onlara. Onlar sana ücretsiz bilet ya da indirimli bilet verecekler. Eğer refakatçi gerektirecek bir engeli varsa da kişinin, o da bu formu doldurması gerekiyor. Yine kulüp bu refakatçiye ücretsiz bilet ya da indirimli bilet verebiliyor. Harry demiş ki logosuz kart alırsam Fenerbahçe veya Galatasaray maçlarına girebilir miyim? Takımın kendi logolu pasosu olması zorunlu mu? Normal şartlarda girebiliyorsun. Herhangi bir sorun bulunmuyor. Fakat Fenerbahçe Trabzonspor maçında olduğu gibi eğer İstanbul İl Spor Güvenlik Kurulu özel bir kısıtlama getirirse giriş yapamıyor olacaksın. Ayşe Karagöz demiş ki tek bir Passolig'le iki bilet alsam arkadaşım da benimle gelebilir mi maça? Tek bir passolig kartla eğer kulüp farklı bir kısıtlama getirmemişse ya da İl Spor Güvenlik Kurulu farklı bir kısıtlama getirmemişse iki adet bilet alabiliyorsun. Bunda herhangi bir sorun yok. Ama arkadaşının da maça giriş yapabilmesi için ona ait bir passolig kartının olması gerekiyor. Royal Mirzayev demiş ki abi doksan dokuzla başlayan kart numaramla yaptım ama stadyum gişesinden kartını al diyor, zorunlu tutuyor. Normal mi? Bir sıkıntı çıkar mı? Hayır, herhangi bir sıkıntı çıkmaz, gayet normal. Çünkü doksan dokuzla başlayan kimlikler ya da pasaportla oluşturulan üyelikler kartlarını sadece stadyumdan alabiliyorlar. Bu üyeliklerin hiçbirinde adrese teslimat olmuyor. Bir passolig kartım olsa iki kişi girebilir miyiz demiş Leo. Her bir taraftar kendine ait passolig kartla giriş yapmak zorunda. Bunun için tek bir kartla iki kişi giriş yapamıyor. Ev sahibi takımın paso kartı ile diğer takımın tribününe girebiliyor muyuz diye sormuş Ayşe Beyza. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunda deplasman yasağı bulunduğu için deplasman tribünün satışları yok. Fakat bazı maçlara yoğun ilgi gösterildiği zaman kulüp kararı ya da il güvenlik kurulu kararı gereği deplasman tribünleri de satışa çıkıyor. Bu gibi durumlarda tabii ki bilet alabiliyorsun. Onur Öztürk demiş ki dostlar selam, benim sizden bir sorum olacak. Şimdi ben üç büyüklerin de maçlarına gitmek için sorun olmasın diye Türkiye Futbol Federasyonu logolu kart çıkarttım. Sizce bir sorun olur mu? Rahatlıkla bilet bulabilir miyim? Türkiye Futbol Federasyonu logolu kartınla maça yirmi dört saat kala bilet satın alım işlemi gerçekleştirebiliyorsun. Ayrıca bazen hem kulüp kararı hem de il güvenlik kurulu kararı gereği sadece ev sahibi logolu kartlar maça alınıyor. Böyle bir durum yaşanmadığı sürece Türkiye Futbol Federasyonu logolu kartınla bilet alabilir, maça da gidebilirsin. Yararlı bilgilerin için çok teşekkür ederim. Yurt dışında yaşayan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları için durum nedir? Bilgi alabilir miyim? Muhtemelen zamanında aşı durumları hakkında sormuştu. Şimdi aşı gibi bir zorunluluk olmadığı için ilk soruyu geçiyorum. Bir de Fenerbahçe maçına girmemiz için Fenerbahçe Passolig'i çıkartmamız mı gerekiyor? Fenerbahçe maçına bilet alırken son kaç gün kala alabiliyoruz ve ben üç kişiye alsam devredebiliyor muyum? Şimdiden teşekkürler. Gılgamış Destanı yaz. Ay pardon, bu kadar uzun <laughs> soru sorduğun için ben teşekkür ederim. Aslına bakarsan Fenerbahçe maçlarına giriş yapabilmen için Fenerbahçe logolu kart çıkartman senin için daha iyi olacaktır. Çünkü diğer logolu Kartlar kısıtlamaya girebiliyor. Bundan kaynaklı da canı sıkılmasın. Fenerbahçe kulübü de biletleri satışa çıkarttığında öncelikle satış olarak çıkıyor. Biletlerin satışa çıktığı ilk gün divan kurulu üyelerine, kongre üyelerine ya da kombine sahiplerine satışa çıkıyor. İkinci günde Fenersel abonelerine ve Fenerbahçe taraftar kart sahiplerine bir öncelik tanınıyor. Burada Fenerbahçe taraftar kart diye bahsettiğim şey Fenerbahçe kulübünden alınan bir karttır. Passolig'le herhangi bir alakası yok. Son günde Fenerbahçe passolig kart taraftarlarına çıkıyor satışa. Bu da genel satış olarak geçiyor. Fenerbahçe bu sezon gördüğüm kadarıyla sadece bir adet bilet satın almaya müsaade ediyor. Cem Adıgüzel stadyumlara giriş için yaş sınırı var mı diye sormuş. Aşı şartlarından önce on iki yaş altındaki bireyler maça giremiyordu. bir Mart'ta açıklanan karara istinaden de artık altı yaş ve üzeri bireylerin tamamı passolig kartlarıyla giriş yapabiliyor. altı yaşının altındakiler de ücretsiz bir şekilde giriş yapabiliyor. İyi akşamlar, passolig cüzdan siparişi verdim. Adres olarak evde olmayacağım için arkadaşımın adresini verdim. Herhangi bir sorun olur mu teslim alırken, bir bilginiz var mı? Kuryeler, kargo firmaları kart teslim ederken kimlik istiyorlar. Burada arkadaşın kendi kimliğini gösterdiğinde buna vermeyeceklerdir muhtemelen kartı. Böyle bir durumda yapabileceğin en iyi şey çağrı merkeziyle iletişime geçip kuryedeyken adresini değiştirmek olacaktır. Bedirhan Özkan demiş ki iyi akşamlar, benim passolig kartım var diyelim. Bir yıllık ödemem gereken ücreti ödemedim. O zaman kart iptal mi edilir? Cevaplarsanız sevinirim. Hayır, kartın iptal edilmez. Sadece maçlara giriş yapamıyor olacaksın. Selamlar, ben Fenerbahçe Beko basketbol maçına gitmek istiyorum. Ona da oluyor değil mi bu kartlar demiş Ekrem Emir Demir. Aslına bakarsan Fenerbahçe sadece Fenerbahçe logolu kartlara bir öncelik tanıyor. Bunun dışında herhangi bir passolig kart zorunluluğu bulunmuyor. Paso nokta com nokta tr üyelik oluşturman yeterli olacaktır. Melih Demirbaş, hangi statlarda kulüpsüz kartından giremiyorum? What the hell man? Muhtemelen hangi stadlara Türkiye Futbol Federasyonu logolu kartla giremediğini sormuşsun. Şimdi ligde bazı takımlar var. Bu Adana Demirspor, Antalya, Alanya, Göztepe, Altay gibi. Bunlardan çok emin olamamakla birlikte bir araştır derim. Bu takımların yanı sıra da kulüp ya da il güvenlik kurulu giremezsin derse giremiyorsun. Yazdığın gibi cevapladım. Umarım anlamışsındır. Ben de anlamadım çünkü soruyu. Ben şu alan kodunu yapamadım, bilen var mı demiş Doğuş Çoban. Tam olarak neyini yapamadım bilmiyorum ama sana şöyle basitçe bir örnek vereyim. Eğer başvuruda senden ev telefonu ya da iş telefonu istiyorsa İstanbul için iki yüz on iki iki yüz on altı bir alan kodudur. Sabit hatların alan kodu.